Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Roblox'ta nasıl imleç yok edilir adlı videomu sizlerin önüne sunuyorum. Videoya geçmeden önce beğenip like atarsanız sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, biliyorsunuz ki bilgisayarda Roblox'u indirdiniz ve ilk defa oynayacaksınız. Ve imleç gördüğünüz gibi kaydırıyorum ve dönmüyor. Bu şekilde olunca ben nasıl etrafı döndüreceğim? Sağ tıka basılı tutarak böyle döndürdüğünüzde birazcık zor oluyor, evet. Bazı oyunlarda işe yarasa da hoşunuza gitmez. O yüzden bakın, ben sağ tık bastığımda gördüğünüz gibi sağ altta da yazan kamera kontrolü etkin. Gördüğünüz gibi o imleç kayboldu ve kullanabiliyorum. Peki bunu nasıl yaptım? Sol üstteki Roblox menüsünü tıkladıktan sonra ayarlara tıklıyoruz. Burada kamera modu var. Kamera modunu burada klavyeye falan dokunmayın. Shift kilit anahtarı da bazen çalışıyor ama çoğu oyunda çalışmadığı için kamera modunu kullanacağız. Kamera toggle ver, takip et, klasik, varsayılan klasik. Biz bunu mesela bakın, biz ilk indirdiğinizde böyle olur. Gördüğünüz gibi sağ tıklıyorum, olmuyor. Sadece böyle yapabiliyorsunuz. Başka ne varmış? Takip et var. Gördüğünüz gibi bu da olmuyor. Ancak buradan kamera toggle'yi seçince sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi geçtik. Ve böylelikle oyunumu daha rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Benlik bu kadar da videoyu pek uzun tutmak istemiyorum. Emeğimin karşılığında like atıp abone olabilirsiniz. Kolay bir bilgiydi ama bilmeyenler için faydalı bir bilgi de. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.